İşçiler, işverenler ve hükümet, milyonları ilgilendiren asgari ücreti belirlemek için zam pazarlığı başladı. Gözler saat 14'te başlayacak ikinci toplantıya çevrildi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını 10 Aralık'ta gerçekleştirdi. Masada işçileri Türk İş, işvereni ise TİSK temsil etti. İlk toplantıda sonraki sürecin yol haritası çıkarıldı. Herhangi bir rakam telaffuz edilmedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, asgari ücretin adil bir şekilde belirlenmesi için üç taraflı sosyal diyalogla hareket edileceğini ve ekonomik göstergelerin dikkatle değerlendirileceğini ifade etti. Asgari ücret belirlenirken birçok veri göz önüne alınacak. Enflasyon ve geçinme verileri masada olacak. 15 kişiden oluşan komisyon yıl sonuna kadar yeni asgari ücreti belirleyecek.